Herkese selam arkadaşlar, ben Theoxa. Bugün Assassin'sCreedBrotherhood'un 14. bölümüyle karşınızdayım. 9. dizideyiz. Oyunun başında gördüğümüz şeyi tekrardan görüyoruz.
Store from Mario Auditore, let me hear.
Yine bas, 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 bas oğlum benim, hadi helal olsun.
Kill him! Kill the assassin! Tear the maldito bastardo to pieces!
Yaşlı derken neremiz yaşlı lan bizim? Hala manyak bir adamız bence. Kanka siz öldürüp ağzına tükürdük. Ne oldu lan? Öldük mü? Yok ya, ölmemişizdir. 1507 Diana. 9. dizinin başındayız. Bir savaşın ortasındayız.
I need munitions.
Cephane bulmaya gideceğiz.
Travel by horse.
Zeytin tarlasına ulaş. Nereden gideceğim lan? Hah, buradan gideceğiz. Değişik güzel bir ortam var. Güzel güzel. Hala sağ solu bombalıyorlar. Ulan atı bari vurmasaydınız be. Zaten hayvanatları peşimizi bırakmıyor. Ama bu oyun kankalar yani, hani bunu bir daha bir daha hatırlatmayayım size. Normal zamanda atlara karşı her zaman saygımız vardır. At Murat'tır. Murat da attır. Gel kanka sen buraya gel bir. Şimdi şurada ikiz dingiller var. Ben bunların tepesine inip oradan karşıya doğru hızlı geçebilir miyim? Deneyelim. Evet. Farkına varmayın lan. Farkına varlar. Geçmiş olsun. Hızlı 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 hızlı. Dur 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 dur. Yanlış yoldayız. Yanlış yoldayız. Bunlarla sabaha kadar uğraşmak istemiyorum. Onun için bu kontratağı yapıyorum. Yoksa sabaha kadar uğraşırım bunlarla yani. Bu tüfeklileri hiç sevmiyorum bu arada. Gelip geçip çatıyorlar bana. Yürü oğlum yürü. Bunu da indir. Helalsin koçum benim, helalsin. Devam.
Oğlum salsanız alan kadını. Arkadaşlar düşmanımızın ne kadar it, şerefsiz olduğunu görün buradan. Kadın ölmedi mi ya? Yani bence ölmesi lazımdı. Bıçak yiyorsun sonuçta yani karnına. Hızlı ol abicim. Gayet strateji. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gitti bu? Aa. Ulan ecinli adam ne yapıyorsun? Kanka çıktı lan, nereden çıktıysa bak tipe gördün mü bunun? Şurada Aa, burası saman değilmiş lan. Kanka yanlışlıkla düştüm buraya ya. Şimdi bak bunlar bir ton geliyorlar. Bunları ayrı ayrı öldürmek mi daha kolay yoksa böyle takır takır indirmek mi daha kolay? Yani onu söyleyin bana. Yoksa vazgeçmeyecekler yani. Bir onu biliyorum ben. Kuşatma kulesine tırman diyor. Buradan çıkamayız. Yani şuradan çıkıyor olması lazımdı ama demin çıkamadı. Heh. Buradan çıkamadık. Şurada merdiven var aynen. Yan kameradan gösterdiği için kestiremiyorum nerede ne olduğunu. Tamamdır. Buradan da çık. Bir daha merdiven var. Lan oyun. Madem düşecek bu, beni niye bunun tepesine çıkartıyorsun ya? Beni bunun niye tepesine çıkartıyorsun? Çıkartma. Doğru dürüst başka bir yer söyle yani bana. Kalenin kapısına ulaş. Ulan siz manyak mısınız oğlum ya? Siz manyak mısınız? Salsanıza beni. Size bulaşan yok, bir şey yapan yok. Geliyorsunuz geliyorsunuz bana çatıyorsunuz ha. Yürü oğlum, devam edelim. Bunlar da birbirlerinden korkuyorlar ha. Öyle olacaksın öyle. Zaten kuyruğundan korkman lazım. Buradan tepeye tırmanacağız. Cesare burada bak. Görüyor musun itin oğlunu? Bunun babası da böyleydi zaten. Babası da itin önde gideniydi. Geldik. Kuşatma kulesine tırman.
Tırmana tırmana bir hal oldum ya. Bu arada arkadaşlar oyunda bir sıkıntı çıktı. Tekrardan başa aldım burayı. Yapamadım yani. Orada mal mal kendileri savaşıyorlardı. Bu sefer sorunu çözdüğümü düşünüyorum. Çözmediysem de siz benim finale geldiğimi düşünerek bence kabul edeceksinizdir. Sizde bu erdem, bu yüce gönüllülük vardır diye düşünüyorum.
Cesare!
Hah, böyle işte bak.
Surround you! Nowhere to run!
Denedim yarım saat, anca bu oldu. Bu arada nasıl çözdüğümü merak edenler için de bu 144 olan ekran yenileme hızını, oğlum dur bir dur, bir şey anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum lan. Bir şey anlatıyorum, dursana bir. 144 olan ekran yenileme hızını 60'a düşürdüm. Bas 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 bas. Abi herifin her yerinde zırh var ya. Daha kaçıncıya düşüreceğim lan ben senin üstündeki zırhları. Ya kanka oha artık bak.
You are no match for me.
Ağzına tüküreceğim şimdi senin ha. İtin oğulları ya. Bitmiyorlar ha. Bir de bilerek bu kılıçla indireyim dedim bunu. Daha iyi olur. Bu bir tane adam indirdiydim ya ben. Romulus'un takipçilerinden. O adam bunu da indirmiştim hatırlarsanız. Çok iyiydi yani bak. Herifin ya abi her yerinde bir şey var. Her yerinde ya. Oğlum hayatı bu kadar sevme lan. Her türlü öleceksin yani. Seni ben her türlü öldüreceğim. Gördün mü bak. Kanka siz de bak bokunu çıkarmayın. Her yerden geliyorsunuz. Neredesiniz siz ya normalde? Ben gelirken niye görmedim sizi? Sen de yat oğlum bir. Kanka bizimkini görüyor musun? Yarım saat. Aha. İndirdik birader. İndirdik. Geçmiş olsun.
The throne was mine.
Wanting something does not make it your right.
What do you know?
That a true leader empowers the people he rules.
I will lead mankind into a new world.
Kanka sen anca böyle konuş.
Che nessuno ricordi il tuo nome.
Adını kimse hatırlamasın lan.
Requiescat in pace.
You cannot kill me. No man can murder me!
Then I leave you in the hands of fate.
Dur bakalım.
Nasıl ölecek? Aa, demek ki hacı Ezio elmada bunu görmüş ya. Cesare haklıydı diyor ya.
The throne was mine.
Önceki bölümde Cesare haklıydı diye gitti ya. Demek ki bunu gördü o elmada.
I will lead mankind into a new world.
Bunlar boş zırvalar birader.
You cannot kill me. No man can murder me!
Bu laflar her zaman yalancıların laflarıdır. Bunlara inanmayın. Bak elmada görmüşüz. Demek ki elmayı gösteriyor bize. Öldü. Aslan yeğenim öldü. İyi oldu ya. Bu bölümde ölmesini istediğim herkes öldü. Bu da benim açımdan tatmin edici bir şey. Bunu da bir yere sakladı. Önceki bölümde hatırlarsanız insanlıktan uzak bir yerde olması lazım diye. Şey lan bura. Neydi buranın adı ya? Of. Adını hatırlayamadım buranın. Forum muydu? Requiescat in pace.
We've got it. The Colosseum.
Kolezyum. Aynen Kolezyum.
Be there before dawn.
Wait, there was something about that door. I don't think I saw a handle. Let me run an analysis.
Great. So we need some kind of futuristic key.
It seems to open with a verbally triggered mechanism. I've never seen anything like it.
You think it's a password?
Try humming Beethoven's Fifth.
Boş boş espri yapıyorsun hala yani bu kadar boş bir adam olduğunu düşünmüyordum senin ya.
Take me up to the power grid. Now we can't scan Ezio's memory to find the password.
Gerçi tipten de boş havasını vermişler ama ben onu tam çözememişim demek ki.
We have to find that password.
Ezio knows the answer. Problem is, he's dead.
Evet öldü.
Can't believe we're stuck here.
Buraya geldim. Hiçbir şey göstermiyordu. Dedim buralarda bir yerde olabilir bu. Burayı ilk bölümlerde görmüştük.
Hey, maybe it has something to do with this.
Dedim ki burada böyle biz bir şifre gibi bir şey gördük. Buraya bir geleyim dedim. Doğru gelmişiz.
The symbol matches the one on the door to the vault.
Allah Allah.
1419, 1420, 1421. What if they aren't dates?
1419, 1420.
Hadi bir şey biliyorsan söylesene ya.
Oh my God.
What?
God.
Tell us already.
Tanrı.
I am. The Tetragrammaton, the 72 names of God. You see? They're all contained within three verses, Exodus 19 through 21.
Kanka bu
And get this, you'll like this. If you arrange the four Hebrew letters in God's name like a triangle, their numerical values add up to the same number, 72.
sonra ne olacak? 72.
Absolutely sure about this.
That's kind of why I'm saying it out loud, Rebecca, yeah, but I haven't got to the kicker yet. Construction of the Colosseum began
Kolezyumun inşaatı da 72 yılında başlamış.
2.
I think we have our password.
Doğru. Doğru. Bence de bulduk. Arada kafam basıyor ha. Bura kapalı değil mi? Ha, gerçi biz açtık değil mi burayı? Normalde kapalıydı biz çünkü enayi gibi dolandık. Ondan ben burayı kapalı hatırlıyorum. Kolezyuma geldik. Yani modern dünyanın esintileri var arkada.
I bet.
Bir inşaat yapıyorlar.
Let's go.
Whoa, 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 what about us, eh? You might actually need a historian down there.
Sean's right. That tunnel should lead under Capitoline Hill. I'll help them find another entrance. Be careful, Desmond.
I'll drive.
Ah, yeah, nice try.
Yine bizi tek başımıza bıraktılar ha.
It's in your car.
Ayıp lan. Ayıp vallahi ayıp ha. Yani parkur yapalım diye. Cidden böyle mi yani? Cidden böyle mi olacaktık? Yürü oğlum yürü. Desmond yürü. Her iş sana biniyor zaten. Yol da göstermiyor. Yani kafamıza göre gideceğiz o zaman. Şu karşıya atla bakayım. Ne olacak?
Okay, I'm back on familiar ground.
Şimdi burada bir şifre gibi bir şey bulacağım galiba. Çünkü kayıt noktası aldığına göre. Aynen öyle. Hiçbir yere de çıkmıyor onun için. Yani gidebileceğim bir yer yok. Başka nerede vardı? Burada bir şey yapamıyoruz. Bir tane daha mı var? Ben mi görmüyorum? Bunlar ışık. Şuradan çık bakayım. Heh, burada da var. Buna da bastık. Bak dedim sana yani gidemiyorum oradan ileri gidemediğim için zaten böyle oldu ya. Helalsin lan. Yani koskoca taş parçasını böyle mi şey yapıyorsun? Açıyorsun. Ne oluyor lan?
We commit to this space the epilogue of our ending.
Let it be found by he who is deemed worthy. Let it guide him.
Tövbe estağfurullah, ne tipsiz bir şeysin lan sen.
Let it shape his path. Let it save the world we leave behind.
Who are you?
Kanka yani bir şeyiniz yok ki sizin.
What's going on, Desmond?
Bana ne yapacağımı söylemiyorsunuz. Hani nasıl kurtarmayı düşünüyorsunuz bu dünyayı? Onu söyleyin bir bana öncelikle. Ona göre biz de hal şekil durum alalım yani. Anca oradan konuş. Anca görün görün konuş. Ecinli misin nesin? Onu bilelim biz. Şimdi buraya çıkmamız lazım bir yerlerden. Çünkü yol bir yere çıkmıyor. Hayır. Aynen böyle çıkacağım. Buradan buraya geçtik. Buradan karşıya atlayalım. Oradan yol burayı gösteriyor. Benim gözümde. Buraya. Buradan. Ne oldu ya? Anasını satayım. Yanlış yaptık. Orada benim başka bir yere mi atlamam lazımdı acaba? Of ulan of. Ta en başından başlayacağım şimdi. Şuraya atla. Allah'tan çıkış yeri yapmışlar da. Güzel oldu. Dur oraya gelince biraz yavaş gideyim. Şuraya atlayayım. Aynen öyle. Hata da bende yani. Oraya nasıl yetişsin ki o adam zaten. Şimdi buradan al kendini şöyle at. Helalsin koçum benim. Bak yine geldi, gördün mü?
In the beginning, we set our truths to parchment, to stone, to the memory of men.
Sonra ne yaptınız?
Permanent things, cleansed by fire, cleansed by
Diyorum ya anca boş konuşuyorsunuz yani.
flood. All the world is innocent once more, innocent and ignorant.
İnsanlara masum ve cahil dedi. Yani Celal Şengör'ün ruh hali galiba. Yine hiçbir yere çıkmayan kapı yapmışlar. Burada da var bir tane. Bunu da açayım hemen. Aç burayı da kuvvetli kollarınla.
We've traced your I think I found an entrance.
Okay.
Şuradan tırmanacağız yukarıya doğru. Bilemedim ya. Bir yol bulamadım. Yalan yok. Nasıl tırmanacağımı bilmiyorum. Kanka siz de oyunun yardımıyla buralara geliyorsunuz da her maymunluğu da ben yapıyorum gibi. Yani yanlış anlamayın da.
I'm coming.
Hani lütfen yanlış anlamayın. Ben hani şikayet ettiğimden değil. Ama yani bu kadar da olmaz. İnsanı keriz yerine koymayın birader.
Santa Maria Aracoeli. See those columns along the aisles? They're lifted from Roman ruins. Now, supposedly, this church was built the ancient temple of
Bu da her bokolog. Her boku biliyor.
I like the ceiling.
Burayla alakalı bir şeyler anlatıyor.
You like the ceiling? Oh, you are a fascinating traveling companion.
Nereye gidiyor bunlar? İkisi birden gidiyor zannettim de. Yani yine biz yapacağız bir şeyler.
Where to now?
There's something up there.
Aa bak. Yine Ezio'yu görüyoruz.
Oh, well, we'll just stay down here then, shall we? Just pray or something.
Et et. Anca dua et zaten. Seni başka bir şey kurtarmaz. İt. Bunu indir. Buraya mı at? Parkur düzeneği çıktı. Tamam. Güzel en azından. Yani nereye gideceğimizi söylüyor bize. En azından öyle düşünüyorum.
We did not to be wise, and now they are our final faulted hope.
Buradan geriye at kendini.
You are they.
Kankalar bu arada bu aşağıda yazanları ben anlamıyorum.
You possess the potential for understanding.
Siz bunları okuyanlar varsa yorumda yazıp da beni de aydınlatın birader.
Against one another, we have destroyed what we could, sealed away what we could not.
Ne diyor bunlar anlamıyorum ki ben. Düşersek buradan çıkabileceğiz yani.
Most, not all, and it does not take many to unwind the world.
Ablacım oradan konuşup benim konsantrasyonumu bozmazsan çok sevinirim ya.
Eternal.
Lütfen bak. Rica ediyorum senden.
Words, wisdom, but not life. Almost did we have the means.
Oyun boyunca konuşacaksınız mı birader?
Time erodes us. We can do Distract him, we can see past him. Feint left when he strikes right. But his reach is so very long. His stamina unending. We cannot evade his grasp. Not forever.
Oho.
Here goes.
Neler neler anlatıyor yani, şu anda hafif İngilizcemle anlamaya çalışıyorum da.
Hello. Wasn't in the blueprints.
Desmond, get down here!
On my way.
Çok güzel ineceğiz bu arada bak. Tak, tık, tik, tok.
Whatever this is, it doesn't do anything. It's a dead end.
Kanka anca onu ben açabilirim bu arada. Ne oldu? Oo dur.
What's going on?
Korkmayın, korkmayın, tamam ben buradayım, korkmayın. Korkma, sakın bak. Sakın nereye? Oğlum inşallah düzgün bir yere gidiyoruzdur ha. Bak şu gözlüklü var ya, kesin altına sıçtı bak. Kesin altına sıçtı, kanıtlayamam ama.
If you want to kill us, mate, you're going to have to try a little harder than that.
We're here.
Oy. Mekan güzel. Mekan çok güzel. Ben şahsen çok beğendim.
Now for that password. If Sean's right, that is.
I'm always right.
About that dead end.
That never happened. I was misquoted.
Anca boş boş konuşuyorsun. Senin söylediklerinin bende bir değeri yok ama yapacak bir şey yok yani, yanımıza getirdik artık seni.
Do you think it speaks English?
Just say it.
Okay. 72.
Oha. Oha, şifre 72'ymiş. Garip. Çok garip.
After you, I'd like.
Ulan böyle bir yer var mıdır ki acaba gerçek hayatta?
You guys have to see this.
Hiç olabileceğini düşünmüyorum ama ihtimal bile vermiyorum.
The apple seems to be in the center.
Ezio burada bıraktığını gösteriyor bize.
Time to find out where those temples are.
Ne yapacağız acaba? Ben ineyim bakayım aşağıya. İlla bir şey gösterecektir. Yine parkur, parkur, parkur. Bir yere kadar ya. Bu parkurlarda çok sinir oldum birader. Özel olarak isteyen varsa yorumlara yazsın. Parkuru yapıp atarım ama hepinizin yapabileceğini düşündüğüm için gerek duymadım. Ama çok sinirlendim, o ayrı durum. Yanlış kolu çekiyorum, önümdekilerle benimki tak diye gidiyor, yere düşüyorum ondan sonra.
So where are the temples?
You want me to ask it?
Seçimlerimde her zaman kötüyümdür.
Or think it.
Önemli olan nokta şu.
You sure you asked it the right thing?
I know this place.
Biz bu elmayı alıp ne yapacağız?
That's a Phrygian It stands for freedom, and that's a Masonic eye.
Önemli olan nokta bu.
Now those two come together in only one vase.
What's happening? I can't move.
Your DNA communes with the apple. You have activated it.
Let me go!
On the 72nd day before the moment of awakening,
Oo, elma bizi ele geçirmiş.
birthed from our loins and the loins of our enemies, the end and the beginning, who we abhor and honor, the final journey commences.
Sen bizim ve düşmanlarımızın neslinden doğdun. Son ve başlangıçtan, iğrendiğimiz ve saygı duyduğumuzdan son yolculuk başlıyor.
There is one who can accompany you through the gate. She lies not within our sight. The cross darkens the horizon.
Haç engel oluyor.
The path must be opened.
Yol açılmalı.
You cannot escape your part in this. The scales shall be balanced.
Ne oluyor kanka şu anda, ben çözemedim ya. İşkence çekiyor bizimki şu anda. Elma kendini ele geçirdiği için zor bir şey birader, zor. Yani önceki bölümde elmanın neler yaptığını gördünüz. Ondan sonra bence çok zor geldi bana. Zaman durdu bu arada.
Stop! Please!
You know very little. We must guide you.
Kanka Lucy'yi mi öldüreceğiz?
Your struggle.
No!
Kanka gitti. Kesin Lucy'yi indireceğiz şimdi. Geçmiş olsun.
It is done. The way lies all Before you. Only she remains to awaken the sixth.
Altıncıyı uyandır. Git yalnız.
Go, alone.
Kanka nutkum tutuldu. Finale de geldik. Bu bölüm final bölümü. Final bölümümüz ile birlikte serimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.